Çok memnun oldum. Azerbaycan bizim kalbimiz, gönlümüz.
Kardeşimizle yine basında.
Evet, maşallah. Maşallah, çok güzel olacak her şey inşallah. Peki, hadi saygılar. Efendim.
Hocam şurada fotoğraf çekebilir miyiz?
Tabii tabii, buyurun. Ne yapmamı isterseniz söyleyin.
Ya biraz böyle fotoğraf için değil de kamera için biraz da kitapları böyle biraz daha karıştırırsınız.
So we both landed in Istanbul.
Efendim, kitaplarım her yabancı dilde olduğu görülüyor. Gittikçe yabancı dillerde olan artış devam edecek.
Kaç dil şu an?
Şu ana kadar 14 dilde yapıldı hatırladığım kadarıyla. Fakat devam ediyor, devam edecek. Bence şu an en çok önemli olan kitap bu. Yaratılış Atlası hakikaten çok köklü etkisi oldu. Çok net netice aldık. Sayın Sarkozy böyle bile bu kadar kökten etkilenip değiştiyse Avrupa'nın ne derece etkilendiğini tahmin etmek zor değil. Yaşayabilmek bunlar sevindirici olaylar, hem de ne sevindirici.
Efendim hangi kitaplardı? Az önce hangi kitap?
Efendim? Neyi sorduğunuzu anlamadım.
Kitaplar az önce söylediniz ya.
Hayır, yok, Atlası kastediyorum. Yaratılış Atlası'nı kastediyorum.
Bir bakabilir misiniz Adnan Bey?
Evet, buyurun.
Buraya bakabilir miyim?
Evet. Yeterliyse eğer.
Teşekkür ederim.
Evet, ben de